Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün değişik bir içerikle karşınızdayım. Ee, şimdi bu videoyu neden çekiyorum? Ee, çünkü vazifelerde e, Kıyamet Kulesi'nin D dokuz odasını zor modda yen diye bir bölüm var. E, biliyorsunuz Kıyamet Kulesi'nde e, istediğiniz hero'ları kullanamıyorsunuz. Belirli hero'lar kullanılıyor. Bu D dokuz boss'u olan Scarab Kral'ın kesilmesi için açıkçası elimde e, yeterli hero yoktu. O nedenle kendimce alternatifler bulmaya çalıştım. Ve e, boss e, güç sınıfında olduğu için de e, ben e, kendi adıma bir tane ruh sınıfı bir hero belirledim. E, bu, ve bu belirlediğim hero Şişko Fahrakin. Neden bunu belirledim arkadaşlar? Çünkü rakibe e, zehir ve H P yanığı dezavantajı atıyor ve bu sayede e, boss'a e, hasar verebiliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Scarab Kral'da bu e, kalkan olduğu için ve bu kalkanın da kırılmasının gerçekten zor olduğu için böyle bir yol izledim. Ve e, Şişko Fahrekin'e bolca direnç kastım arkadaşlar ve H P kastım ve H P yenileme seti giydirdim. Yanına da şu iki hero'yu aldım. E, bu önemli değil ama şunu e, H P e, aurasından dolayı aldım arkadaşlar. E, fight e, çok uzun sürdüğü için fight'ın e, son kısımlarını e, size göstermek istedim. Bu şekilde devam edelim. Oto oynamıyorum bu arada, onu da söylemek isterim. Bu hızı almasa, hız azaltmayı almasaydım iyiydi. Yani e, fight sizi sıkabilir arkadaşlar. İsterseniz e, son bölüme atlayabilirsiniz bu aşamada. Ben e, dövüş bitene kadar manuel oynayacağım. Çünkü otomatik oynadığımda A üç becerisini kullanmıyor ve bu beceriyi ben açıkçası H P basmak için kullanıyorum. <clears throat> Biraz uğraştırıcı ama sonuç odaklı olduğu için ben açıkçası bu şekilde geçmeye karar verdim arkadaşlar. Sonuçta bu D dokuzu zor modda bir defa yapıyoruz. Yani bunu sık sık yapmak zorunda değiliz. O nedenle yani bu kadar geçen süreyi çok da önemsemedim yani. <clears throat> Sanki sonlara doğru isabeti mi arttı Scarab'ın, ne oldu ben anlamadım yani. Normalde zayıflatma veremiyordu fazla bana ama vermeye başladı son bölümlerde. Umarım ki bir kaza kurşunu yemem son dakikada. Önce şunu vuralım.
Evet. Gördüğünüz gibi çoğu e, skill'e direnç veriyor ve zayıf geliyor e, düşmanın hasarları. Evet, çok az kaldı. Ve işte bu kadar. Evet, D dokuz bölümünü zor modda geçtik. Şimdi aşama seçimi diyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lanetli şehir vazifesi tamamlandı. Arkadaşlar size şunu da göstermek istiyorum. Bakın burada e, bendeki hero'lardan açıkçası bir takım kuramadım. Şimdi bu e, Scarab Kral'da ne gerekiyor normal şartlarda? Kalkan avantajının olması gerekiyor ki sana sürekli karşı saldırı yapmasın Scarab Kral. Ancak benim buradaki hero'larda gerçekten e, ben baktığımda kalkan avantajı veren, benim işimi görecek bir hero olmadığı için alternatif yollara e, başvurmak zorunda kaldım ve sonuç olarak bu Fahrakin e, kullanarak e, direnç ve isabetle ve tabii ki hızla e, bu Scarab'ı tek başına öldürebilirim diye düşündüm ve açıkçası başarılı oldum. Ya tabii bu videoyu çekmeden önce yaklaşık bir e, beş ile on deneme arasında başarısız denemelerim oldu. Onu da söylemiş olayım. Gördüğünüz gibi bakın müttefik H P tüm savaşlarda yüzde yirmi beş artar. Bu hero'muzu bundan dolayı aldım. Bunu niye aldım bilmiyorum. Yani, e, hani ustalıkları da açık değil Fahrakin'i. Yani bunu başta alıyordum. Hani, e, hızını kullandığımı zannediyordum bunu. Kıyamet Kulesi'nde veriyormuş. Ben lanetli şehirde olduğumun farkında değildim. Bu şekilde kaldı takım. Neyse, bu şekilde tamamlandı. Hemen bir kale burcuna gelelim. Bakın arkadaşlar, Marius vazifesi. Lanetli şehir D dokuz aşamasını zorda tamamla diyor. Evet, bu sayede Fahrakin tek başına sololamış oldu dostlarım bu D dokuzdaki Scarab, Scarab Kralı. Ee, bunu videoyla size anlatmak istedim açıkçası. Hemen, e, size, e, Fahrakin'de neler kastığımı göstermek istiyorum.
Öncelikle ustalıklardan başlayacağım. Sadece bu kısmı kastım arkadaşlar. İs-, isabetim bir miktar yüksek olsun ve direncime, e, ve iyileşme miktarına aldım. Çünkü yenileme seti olduğu için aldığım iyileşme miktarına ve A O E saldırılardan aldığım hasarı azalttı. Şu ilk kısmı açtım arkadaşlar. Bu yeterli geldi benim için. Ee, onun haricinde istatistikleri göstereyim dostlarım. Evet, gördüğünüz gibi iki yüz dört isabet yeterli oldu bu Scarab Kral'da. iki yüz altmış hız kastım ve, e, direncim de üç yüz otuz beş oldu. elli bir K'da, e, H P kastım. Tabi bu elli bir K H P ama, e, liderin vermiş olduğu yüzde yirmi beş H P aurasını da unutmamak gerekir. Bu şekilde gördüğünüz gibi dört parça yenileme seti var arkadaşlar. E, algılama seti taktım. Şu iki tane, e, vahşi seti hızından faydalanmak için kullandım açıkçası. Ayrıyeten isabetinden de, e, faydalandım. Gördüğünüz gibi direnç kalkanı düzeltiyorum. Direnç sal-, sancağı ve direnç göğüs zırhı kullandım arkadaşlar. Bu şekilde bu şekilde tamamlandı dostlarım. Yani tek başına F-, Şişko Fahrekin'le, e, Scarab Kral'ın, daha doğrusu Kıyamet Kulesi'nin D dokuz odasını zor modda yendim arkadaşlar. E, hani değişik bir video olduğu için de sizin için paylaşmak istedim. Umarım ki, e, bu D dokuzda zorlanan olup da bu videoyu görerek, e, geçecek olan arkadaşlarım olur. Yani olanlar lütfen yorumlarda belirsinler. Size destek olduğumu gördükçe ben daha fazla motive oluyorum. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. E, sizlere, e, yararlı olabildiysem ne mutlu bana. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.